Ey padişah, ey padişah, uş ben beni verdim sana, genci hazinem kamusu sensin benim önden sona. Hazreti Yunus bu akşam bizimle beraber bu vakitte ve bize sesleniyor. Bir nutku şerifi var. İlk beyti böyle. Ey padişah, ey padişah, uş ben beni verdim sana, genci hazinem kamusu sensin benim önden sona. Burada padişah diye hitap ettiği Cenab-ı Rabbül Alemin'dir. Ben beni sana verdim diyor Hazreti Yunus. Esasında insanın kendi beni yoktur. Var gibi görünür, yoktur. Ne var ise insanda Allah tarafından verilmiştir. Ve gün gelir o varlığı ondan alır. Bunun en basit hadisesi, en basit örneği ömürdür, yaştır, sağlıktır, bilgidir, servettir vesaire. Dolayısıyla genco hazinem, yani bende olan her şey, sağlığım, bilgim, görgüm, her ne varsa baştan sona sana aittir, diyor Hazreti Yunus bu nutku şerifinde. Modern insan her zaman zihnimde, gönlümde, çünkü ben de bugünlerde, bu zamanlarda yaşıyorum. Modern insanla çok irtibatım oldu. Ben de bir manada belki bir nebze modern insan oldum. Ne varsa kendinden bilir. Ben çalıştım, kazandım. Ben okudum, adam oldum vesaire der. Fakat gün gelir ki modern insan bakar ki kendindeki bütün varlık alınmış, yok olmuş. Zaman zaman şunu hatırlarım. Eskiler buyurmuşlardı ki Cenab-ı Allah ihmal etmez, imhal eder, mühlet verir. Bazen o mühleti insanlar hayra kullanırlar, bazı da şerre kullanırlar. Bazı zamanlarda kader insanı erken ikaz eder. Keşke öyle olsa, bütün insanlarda ikaz erken olsa da hakikati hali görseler. Evvel dahi bu aklu can seninleydi aslı kan, ahır geri sensin mekan, anda varam senden yana. Yaratılmadan evvel hitap olundu bize. Elestü bi rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Hepimiz evet dedik o hitaba. Ve bize ruh üflendi. Ve biz sonra bedenen sırası gelen dünyaya geldi, sırası gelen de dünyadan gitti. Dolayısıyla var olan, esas itibariyle mutlak var olan bize veriyor. Evvel dahi bu aklu can seninleydi aslı kan. Yani biz ezel bezminde seninleydik. Seninle beraberdik. Sen bizdin, biz sen idik. Sen sonra bizi kendinden ayırdın. Ahir giri sensin mekan, anda varam senden yana. Ve ömür bittikten sonra da, yani nefesler, sayılı nefesler tükendikten sonra da yine bizim gideceğimiz yer onun yanıdır. Bu bir görüş.
Bu görüş gerçek mi değil mi? Akıl bunu bilemez. Bu görüşün gerçek mi değil mi olup olmadığını vefattan sonra insanlar anlıyorlar. Ancak o öyle bir yol ki oradan geri dönüş yok. Ancak bazılarına, ki onlar ölmeden evvel ölenler, yani bu dünyada var oldukları halde, fizyolojik olarak yaşadıkları halde nefis itibariyle nefsi öldürüp bir manada Cenab-ı Allah'la visale kavuşanlar, onlar bu işi biliyorlar. Eskiler söylerlerdi, diyen bilmez, bilen demez. Hatta merhum Mahir Bey, menlem yazık bilmez yazık şeklinde tercüme etmiştir bunu. Dolayısıyla bir hareket ortaya çıkıyor, bir görüş ortaya çıkıyor. Biz ezel bezminde onunla beraberdik. Sonradan bir firkat, bir hasret hali zahir oldu ve tekrar vefattan sonra da onunla beraber olacağız. Zaten ondan başka da gidilecek yer, sığınacak melce, sığınacak makam söz konusu değil. Bu ah ile, bu zar ile, bu hikmeti kim ne bile, bilse dahi gelmez dile, tuttum yüzüm senden yana. Biraz evvel söylemiş olduğumuz hususu Hazreti Yunus burada dile getiriyor. Bu dünya ahuzar dünyasıdır. La rahate fid dünya, dünyada rahat söz konusu yok. Kime yok? Hikmet sahibi olanlara, akıl sahibi olanlara, his sahibi olanlara. Zahirde yaşayanlara, nefsi emmaresinin emrinde olanlara bu dünya bir keyif alemi olarak görülebilir. Ama gerçek manada hayatı sorgulayan insanlar için bu dünya bir hasret dünyasıdır. Çünkü derdi, mihneti, elemi, çilesi bitmiyor bu dünyanın. Hizmeti bitmez. Hizmetle biz bir noktaya doğru evriliriz. Hizmetle biz bir noktaya doğru güzelleşiriz. Hizmeti de merhametle ve şefkatle yapmamız icap ediyor. Bilse dahi gelmez ile tuttum gözüm senden yana. Buradaki yüz kelimesi çok mühim. Yüz çevirmek diyoruz Türkçe'de. Bu esasında bu fiziksel simayı çevirmek manasına gelmiyor. Kalbin irtibat kurması manasına geliyor. Yani kalbimiz daima onunla, Allah'la beraber olmak icap eder. Hazreti Yunus bu hakikati burada dile getiriyor. Eskiler yine söylerlerdi ki, el işte, kalp oynaşta, yani sevgilide. Kim o? El kârda, gönül yârda. Her an, her dakika, her vakit gönlün yârda olması icap ediyor. Çünkü veren o, bizi var eden o, buraya yollayan o, kaderi çizen o. Peki biz hiç mi bir iktidar sahibi değiliz? Akıl sahipleri bunu düşünsünler.
Dursam seninle dururam, baksam seninle bakaram. Her kancaru kim yürürem, gönlüm yönü senden yana. Bu dünyada bazen dururuz, yani rutinleri tekrarlarız, bazen de inkişaf ederiz. İşimizde, gücümüzde, evladı iyalimizde, ilmimizde, fennimizde her ne kadar farklılık olsa da bir tekamül söz konusu olabilir. Ancak bu tekamülün arkasında durmakta veya yürümekte bilelim ki Cenab-ı Rabbül Alemin'in ol emri var. O kapıları açmadığı zaman bizim ilerlememiz mümkün değil. O kapıları kapattığı zaman biz durmak mecburiyetindeyiz. Her kancaru kim yürürem, her neye baksam, ne mesafeler alsam daima gönlüm yönü senden yana. Biraz evvel yüz kelimesini kullandı. Burada da gönül kelimesini kullanıyor. Kalbin Allah'la irtibatta olması lazım. Sensin bana canü cihan, sensin bana genci nihan. Senin durur assız ziyan, ne iş gele benden bana. Canü cihan, can bildiğimiz varlığımız, yani ruhumuz, ceset değil. Ölürse tenler ölür diyor bir başka nutkunda Yunus Hazretleri. Ölürse tenler ölür, canlar ölesi değil diyor. Ruhumuz ölmeyecek. Canü cihan, yani yaşadığımız dünya ve o dünya içindeki ruhumuz. Bazı zamanlar ruhumuz sıkıldı deriz, yaşadığımız halattan dolayı. Bazen de ruhumuz ferah buldu deriz. Bedenin ferah bulması veya eza çekmesi önemlidir ama esas itibariyle ruhun eza çekmesi veya ferah bulması daha mühimdir. Dolayısıyla genci nihan dediği de gizli hazine. Ben bir gizli hazineydim. Bilinmek, görülmek, duyulmak istedim buyurmuş Hazreti Yunus. Dolayısıyla işte o gizli hazine insanlar tarafından bilindiği zaman hayatın hikmeti, hayatın sırrı, hayatın sahibi, ölümün sahibi bilindiği zaman insan kendisini daha gerçekçi, hayatının yaratılışının maksadına daha uygun bir düzlemde, bir ortamda hisseder. Netice-i kelam, sensin bana canü cihan, sensin bana gencü nihan, senin durur aslı ziyan, ne işgele benden bana. Kar ve ziyan sendendir diyor. Burada çok mühim bir noktaya temas ediyor. Biz beşer olarak muvaffak olduğumuz zaman seviniriz. Ziyana uğradığımız zaman da üzülürüz. Bu beşeri bir haldir. Çağımızın insanı bunu çok önemser, doğrudur. Beşer olarak muvaffakiyetler bizi sevindirir, başarısızlıklar bizi üzer ama o muvaffakiyetin de o gayri muvaffakiyetin veya başarısızlığında bir sebebi, bir sahibi, bir hikmeti vardır. Bunu böyle düşünmemizi icap ediyor Yunus'un ikazına göre.
Ve makta beytine geldik. Yunus sana tuttu yüzün, unuttu cümle kendüzün. Yani kalbini senden yana çevirdi, seninle beraber oldu her hareketinde, her duygusunda, her düşüncesinde, her fiilinde seni hatırladı ve bunların senden geldiğini bildi. Ve kendisini unuttu. Yani bir manada kendisine bir kıymet, bir değer atfetmedi. Sahip sensin dedi. Cümle sana söyler sözün, bütün yaratılmışlar seni zikreder diyor. Sensin söz söyleden bana, beni de söyleten sensin diyor. Nutku Şerif bu kadar. Bir daha baştan okuyalım ve birazcık Yunus üzerinde duralım zamanımız açısından. Ey padişah, ey padişah, uş ben beni verdim sana, gencu hazinem kamusu sensin benim önden sona. Evvel dahi bu aklu can seninleydi aslı kan, ahır geri sensin mekan, anda varam senden yana. Bu ah ile, bu zar ile, bu hikmeti kim ne bile, bilse dahi gelmez dile, tuttum yüzüm senden yana. Dursam seninle dururam, baksam seninle bakaram, her kancarı kim yürürem, gönlüm yönü senden yana. Sensin bana canu cihan, sensin bana genci nihan, senin durur aslı ziyan, ne iş gele benden bana. Yunus sana tuttu gözün, unuttu cümle kendözün, cümle sana söyler sözün, sensin söz söyleyen bana. Şimdi efendim bu bir nutku şerif. Hazreti Yunus bunu yedi yüz sene önce söylemiş takriben. Ama bugün okuyoruz, heyecanlanıyoruz, duygulanıyoruz ve bir şeyi hatırlatıyor bize. Yine bir aziz buyurmuştur ki, her nutkun bir canı vardır. O canı, o nutka bazı manevi hassalar, kuvvetler verir. O da Cenab-ı Allah'tan gelir. Bazı metinler ise yazılmıştır, çok güzel görünür zamanında. Fakat bir zaman sonra artık kütüphane raflarında kalır, okunmaz olur. Yunus'un nutukları aradan geçen yedi yüz sene zarfında okunmaya devam ediyor ve her döneme bir şey söylüyor. Bu da nutkun canının olduğunu gösteriyor. Hazreti Yunus kendisini aradan çıkarıyor. Bu nutukta da beyan buyurulduğu gibi kendisini aradan çıkarıyor ve dolayısıyla aldığı mesajı, aldığı haberi, kalbine düşen ışıkları Dilimizle bize hitap eden bir tavır ve tarz içinde beyan buyuruyor. Bu nutkun canını ifade ediyor. Bugün, efendim bu yedi yüz sene önce yazılmıştır. Bir manası var mı? Anlayana çok manası var. Şöyle ki, çağımız insanı hep ben üzerine kurulu bir ortamda yaşamaktadır. Ben düşündüm, ben yaptım, ben eylemle ortaya koydum, ben biriktirdim, ben okudum, ben ürettim vesaire vesaire. Yine eskilerden aklımda kalan, Allah Allah'lığını kimseye bırakmaz. Bir Müslüman olarak, bir muhabbet ehli olarak olaya baktığımızda ne görüyoruz? Yani Cenab-ı Allah deist bir anlayışla alemi yarattı, sonra kendisi çekildi, seyir mi ediyor, yoksa her an bir fiilde, bir işte mi şuunat-ı ilahiye bitmez diyor eskiler. İşte zamanımızda da öyle. Kalp gözüyle bakabilen, kalp gözünü açık tutan, kalp gözünü açık tutan insanlarla birlikte olan bazı zevat, nasipliler şunu söylüyorlar. Cenab-ı Allah her dönemde insanlara bazı imkanlar, fırsatlar verir. Mühim olan bu fırsatları doğru kullanmak ve Allah dostlarıyla beraber olmaktır. Çünkü onlar hakikatin nerede olduğunu ve hakikatin nasıl erişilebileceğini bilirler ve o yolu gösterirler. Bu nutuk da bunlardan bir tanesi. Belli bir vakitte bendeniz huzurlarınızda bu nutku dilimin döndüğü kadar, aklımın yettiği kadar, gönlümün vüsati nispetinde sizlere okumaya çalıştım, ifade etmeye çalıştım. Ama ben şuna inanıyorum. Şu anda, bu vakitte Hazreti Yunus'un himmeti üzerimizde. Yine eskilerden işittiğim bir üçlü var. Bunların başında Rıza-i Bari geliyor. Yani bütün fiillerimizde Allah'ın rızasını gözetmek mecburiyetindeyiz. Bir Müslüman olarak ve bir muhabbet ehli olarak. Ondan sonra şefaat-i Resul geliyor. Hazreti Peygamber'in şefaatini istemek, arzu etmek ve o istikamette hareket etmek mecburiyetindeyiz. Sonra Peygamber'in varisleri var. Ulema. Çok geniş bir saha bu ulema sahası. Çünkü onların her birisi Hazreti Peygamber'in bir veya birkaç vasfının varisidir. O varislerin içinde maneviyatının varisi olanlar da biz rical diyoruz. Himmet-i ricale de talip olmak lazım. Bir manada tekrarlarsak eğer, Rıza-i Bari, şefaat-i Resul, himmet-i rical. Bu sonuncusu şu anda inşallah üzerimizdedir. Ricalullah'ın himmeti olmasa biz şefaate erişemiyoruz. Şefaate erişemediğimiz zaman da Allah'ın rızasını talep etmekte aciz kalıyoruz. Bize bu postmodernitenin geçerli olduğu şu zamanlarda, modernitenin çok ağırlıklı olarak hayatımıza girdiği şu vakitlerde Hazreti Yunus hepsinin sahibi var diyor. Modernitenin de, postmodernitenin de, hayatında, ölümünde, teknolojinin de akla ne gelirse şu anda içinde yaşadığımız dünyada bunların hepsinin sahibi var ve o sahip her an bir fiilde, bir işte, bir şuunat-ı ilahiye bitmiyor. Yunus bu gerçekliği söylüyor. Bu gerçekliği biz yaşadığımız hayata her an tatbik edebiliriz. Ne işi yapıyorsak, hangi fiille meşgul oluyorsak, hangi insanlarla temastaysak, hangi problemlerle biz baş başa kalmışsak bilelim ki orada mutlaka surette Cenab-ı Allah'ın bir takdiri vardır. Zaman zaman imtihanı vardır. Zaman zaman kulunu düze çıkarır. Zaman zaman zorluklarla imtihan eder. Niyazımız daima Ya Rabbi bizi bize bırakmadır. Niyazımız daima Ya Rabbi bizi zor suallerle imtihan etmedir. Ve niyazımız daima boynu bükük olarak aman Ya Rabbi demekten geçiyor. Hazreti Yunus bunu söylüyor. Tabii aman Ya Rabbi demek tek başına yetmiyor. Onun peygamberinin çizdiği yolda sabit kadem olmamız gerekiyor. Ve bu çizdiği yoldaki sabit kadem oluş da bir talim ve terbiye işidir. Bu talim ve terbiyeyi de peygamberin varislerinden almak icap ediyor. Onlar bize hem teorik olarak hem pratik olarak bunu gösterirler. Hazreti Yunus şu anda bize teorik olarak ifade ediyor bu nutkuyla. Ama bu nutkunu yaşayan insanları görürsek, onlarla ruberu temasa geçersek mutlaka bir başka eğitim pratiğinde elde etmiş oluruz diye düşünüyorum. Ee, ve şuna da çok net olarak e, beyan et- etmek isterim ki dünya hiçbir zaman boş kalmamıştır. Cenab-ı Rabbül Alemin bu dünyaya kendi hikmetini, kendi güzelliğini, kendi e, celalini, Allah muhafaza, kendi cemalini taşıyan insanları daima tavzif etmiş, göndermiş, vazifelendirmiştir. Nerede, ne zaman, nasıl, kaç yaşında çıkacağını biz bilemeyiz. Ama daima bir arayış, bir e, merak, bir dikkat içinde olmamız icap ediyor. Kalbimizi ve bedenimizi.
Beden çok mühim çünkü kalbi etkiler. Kalp çok mühim, bedene hakim olur. Çağdaş insan bedeni üzerinden yürür. Ama hak yolcusu, Allah dostu, Allah dostunu sevenler kalp üzerinden hayata bakarlar. İşte Yunus'un buradaki metinde geçiyor, kendi özün diyor. Yunus sana tuttu yüzün, unuttu cümle kendözün. Yani bedenle alakalı bütün hususiyetlerini unutuyor çünkü kalbini Allah'a rapt etmiş. Sür çıkar gayri gönülden ta tecelli ede hak, padişah konmaz saraya, hane mamur olmadan diyor Şemseddin Sivasi efendim. Allah dostlarıyla beraber olmanın niyazıyla efendim.